Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu Hocam, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim, bugünkü bu ders videomuzda 9. sınıflar sorumluluk sınavlarında hangi konular, hangi sorular çıkabilir? Bunlarla ilgili sizlerle bir sohbet yapacağım ve hangi sorulara dikkat etmeniz gerektiğini ifade edeceğim. Birkaç soru vereceğim. Aynı zamanda kanalımızda sorumluluk sınavlarıyla ilgili sorularımız var. Onlara yukarıdan kartlardan ulaşabileceğiniz gibi kanalımızın oynatma listelerinden de ulaşabilirsiniz. Yazılı soruları sınıflara göre 9, 10, 11, 12. sınıflara göre tüm sınıflara ayrı ayrı değişik derslerden olmak üzere sorumluluk sınavlarında hangi sorular çıkacak, örnek soru örnekleri, videoları mevcut. Bunları sizlerle paylaştım. Bunları da izleyebileceksiniz. Şimdi bu videomuzda hem soru vereceğim hem de soruların çıkabileceği konuları bir bir sizlerle paylaşacağım ve hangi konulara özellikle dikkat etmeniz gerektiğine de dikkat çekeceğim. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir defa ders kitabımızda, eğer ders kitabımız yanınızdaysa siz de ders kitabımızı yanınızda bulundurun. Bakın ders kitabımızda değerli öğrencilerim bize toplam 9 ünite yer aldığı için 9 üniteden en az bir soru çıkacaktır. Yani edebiyat konularından en az bir soru çıkacaktır. Bu üniteler nelerdi? Şöyle bir hatırlayalım. Birinci ünite giriş ünitesi. Burada değerli öğrencilerimiz edebiyat, edebiyatın sınıflandırılması, metinlerin sınıflandırılması, edebiyat güzel sanatlar ilişkisi. İkinci ünitede hikaye ve hikayeyle ilgili sorular. Üçüncü ünitede şiir ve şiirle ilgili sorular. Dördüncü ünitede masal, fable. Beşinci ünitede roman. Altıncı ünitede tiyatro. Yedinci ünitede biyografi, otobiyografi. Sekizinci ünitede mektup ve elektronik posta, blog ve son ünite, dokuzuncu ünitede günlük konuları olmak üzere bunlardan muhakkak en az bir soru gelecektir. Değerli arkadaşlar, konuların yoğunluğuna göre belki son üniteden belki soru çıkmayabilir. Fakat tabii siz okulunuzdaki öğretmeninizin tutumunu, sizin dersinize giren öğretmenlerinizi siz benden iyi tanıyorsunuz. Onların tutumu, hangi sorulara daha çok ağırlık verdiler yıl boyu, bunları göz önüne alarak da bir değerlendirme yapabilirsiniz. Bu noktada size önemli bir sır vereyim. Muhakkak arkadaşlar sorumluluk sınavına, edebiyat dersinden sorumluluk sınavına girecek arkadaşlar, edebiyat dersi olsun veya farklı ders de olabilir, fark etmez. Her ünite sonunda ünite sonu ölçme değerlendirme sorularımız var. Muhakkak ünite sonu ölçme değerlendirme sorularını çözelim arkadaşlar. Bakın bunu hiç ihmal etmeyin. Daha sonra konu içindeki sorulara bakabiliriz. Şimdi değerli arkadaşlar, eğer ünite sonu ölçme değerlendirme sorularını yapmayan arkadaşlarımız varsa bu ünite sonu ölçme değerlendirme sorularının çözümlü videoları kanalımızda mevcut. Kanalımızda yukarıda kartlarda ben aktaracağım. Kartlarda tıklayarak da ulaşabilirsiniz veya oynatma listelerimizden de tıklayarak ulaşabilirsiniz. Oradan birinci üniteden son üniteye kadar ünite sonu ölçme değerlendirme sorularımızı çözebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup beğeni tuşunu like'larsanız sevinirim. Aynı zamanda bildirimleri açarsanız yeni videolar attığımız zaman da bu videolar sizlere ulaşacak. Eğer kanalımıza yeni geldiyseniz hepinize hoş geldiniz diyorum. Eskiden takip eden arkadaşlarımız da var. O arkadaşlarımız zaten yayınlarımızdan haberdar. Evet değerli arkadaşlar, şimdi birinci ünitede çok önem vereceğiniz hususlardan birisi değerli arkadaşlar, bu metinlerin sınıflandırılması. Buradan tablo çıkabilir. Yani tablo verir öğretmenimiz. Bu tabloda metinlerin belirli sınıflandırmalarını yapar. Bazı yerleri boş bırakır ve sizden doldurmanızı isteyebilir. Biliyorsunuz coşkuya dayalı metinler, olay anlatımlı metinler, öğretici metinler, bunlar bu tablonun içinde yer alan nelerdi arkadaşlar? Bölümlerdi. Şimdi buradan diyelim ki olay anlatımlı metinlerden hikaye, roman, tiyatroyu, hikaye, romanı, tiyatrodan da işte diyelim ki geleneksel Türk tiyatrosunu verir. Diğer boşluklarda diğer unsurlarını sizin doldurmanızı isteyebilir. Bu önemli bir soru şeklidir. Gene edebiyatın güzel sanatlar içindeki yerini sorabilir. Mesela bir tablo verir. Kitabımızda nitekim tablo var. Orada edebiyatın hangisinin içinde yer aldığını, işitsel mi, görsel mi, dramatik sanat mı veya karma sanat mı? Bu hususlarda soru gelebilir. Değerli arkadaşlar, bu edebiyat soruları dışında dil bilgisi soruları da bizi karşılayacak. En az 3 soru, yani 30 puanlık dil bilgisi sorusu soracağını düşünüyorum hocanızın. Genelde 100 puan üzerinden 70 puan, 60-70 puan civarı edebiyatla ilgili sorular gelecek. 30 puanlık bir miktarda, 30-35 puanlık bir miktarda dil bilgisi soracaktır hocanız. Şimdi burada dil bilgisi olarak kıymetli öğrencilerim, biliyorsunuz 9. sınıfta kelime türleriyle başlıyoruz. Kelime türlerinin tamamını yıl boyunca görüyoruz. İsim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem konularını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Bunlardan muhakkak hocanız soru soracaktır. Şimdi hocanız burada şöyle bir şey yapabilir arkadaşlar. Bir metin verir. O metinin altında bir tablo çizer ve der ki o tabloda sıralar işte isim, sıfat, zarf, zamir. Der ki bu metinden aşağıdaki tabloyu doldurun der. Yani isimleri bulun. 3 tane, 5 tane neyse. Hocanız onu duruma göre ayarlayabilir. Mesela diyelim ki tabloda 5 tane isim vardır. Sizden 3 tane bulmanızı isteyebilir. 5 tane sıfat vardır. 2 tane sıfat bulun diyebilir. Bu hocanızın Yoğurt yiyişine bağlı. Burada siz hocanızı tanıdığınız için hocanızın soruş şekline göre bunu ne yapacaksınız? Orada yapacaksınız. Değerli öğrencilerim, birkaç cümle verip de birkaç cümlenin altını da bazı kelimelerin altını da çizebilir hocanız. Bu çizdiği kelimelerin türünü de sorabilir. Hepsini de sormuyor. Veya isim, sıfat, zarf sorabilir. Veya isim, fiil, sıfat, zamir sorabilir. Tamamından da sorabilir, bir kısmından da sorabilir. Tabii bu noktada siz hepsini biliyorsunuz. Çünkü sorumlu geçtiğiniz için alttan alıyorsunuz. Tamamını öğrenmek durumundasınız, bilmek durumundasınız. Dolayısıyla hocanız istediğini oradan sorabilir. Çünkü tüm müfredattan nesiniz? Sorumlusunuz. Şimdi bir de değerli arkadaşlar, bu ünitemizde devamında hikaye ünitesinden de önemli sorular gelebilir. Hikaye ünitesinde bildiğiniz üzere hikaye türünün çeşitleri, değil mi? Kaça ayrılır? Bu soru olarak gelebilir. Biliyorsunuz biz klasik hikaye ve modern hikaye olarak ayırıyoruz. Bir de olay hikayesi, durum hikayesi diye bu üç şekilde tanımlıyoruz. Özellikle bizim müfredatımızda olay ve kesit hikayesi, yani durum hikayesi olarak bu ön plana çıkarılıyor 9. sınıfta. Bunları görürüz. Yani Maupassant tarzı hikaye ve Çehov tarzı hikaye. Biliyorsun Maupassant, Guy de Maupassant klasik hikayenin dünya edebiyatındaki temsilcisi. Anton Çehov ise dünya edebiyatında durum kesit hikayesinin temsilcisidir. Bizim Türk edebiyatında ise klasik hikayenin, yani Maupassant tarzı hikayenin Ömer Seyfettin kabul edilmekte. Çehov tarzı hikayenin temsilcisi olarak da Memduh Şevket Esendal ve Sait Faik Abasıyanık temsil etmektedir. Bu da soru olarak gelebilir arkadaşlar. Yine hikayede değerli arkadaşlar anlatım teknikleri soru olarak gelebilir. Gösterme, hikaye etme gibi, ondan sonra diyalog gibi. Gene değerli arkadaşlar bakış açıları. Muhakkak bakış açılarını hocanız sorabilir. Bakış açılarını bir tablo halinde de sorabilir. Mesela biliyorsunuz bakış açılarını biz üçe ayırıyoruz. Hakim, ilahi, gözlemci ve kahraman anlatıcının bakış açısı. Diyelim ki ilahi bakış açısını verir, tanımını verir. Diğer ikisini isteyebilir. Veya başlıklarını verir, altını doldurun diyebilir. Siz buna göre hazırlıklı olun. Bununla ilgili de soru örnekleri kanalımızda mevcut arkadaşlar. Gene şiir ünitesinden ölçü, kafiye sorabilir. Mesela nazımla nesir arasındaki farkı hocamız sorabilir değerli arkadaşlar. Bir dörtlük verir. Bu dörtlüğün kafiyesini, ölçüsünü bulun diyebilir. Veya iki ayrı dönemden iki dörtlük vererek veya beyitler halinde yazılan bir gazel, bir de dörtlük vererek karşılaştırabilir. Yani burada hocanızın tutumu, soruları seçme özelliği ön planda. Gene anlatıcı kavramı karşımıza çıkar. Biliyorsun anlatıcı bizim edebiyatta işlerken öğretici metinlerle, sanatsal metinlerde anlatıcı kavramı farklıdır. Birisinde gerçek kişidir, öğretici metinlerde gerçek kişidir. Kurmaca metinlerde, yani edebi metinlerde anlatıcı kurmaca kişidir. Bundan dolayı değerli öğrencilerim bu noktada önemli. Bunu da hocanız sizden isteyebilir. Bir de burada anlatıcı kavramı sevgili öğrencilerim şiir ünitesinde söyleyici olarak karşımıza çıkar. Yani biz şiirdeki şiiri ifade edenin okurken yazarın veya şairin kendisi olduğunu ifade etmiyoruz. Orada söyleyicidir. Tamam mı? Neden? Çünkü o bir edebi eserdir. Gene hikayede hikayeyi anlatan kimdir? Anlatıcıdır. Yazarın kendisi değildir. Çünkü öğretici metinlerde gerçek kişi anlatır. Eğer hikayeci metinlerdeki kişiye biz yazar dersek o hikayenin anlatıcısına, o zaman o bir kurmaca metin olmaktan çıkar. Gerçek, yaşanmış olayı anlatan bir metin konumuna gelir ki bu da sanatsal eserler için mümkün değil arkadaşlar. Bundan dolayı bu ayrımları da hocanız size sorabilir. Gene değerli arkadaşlar şiir ünitesinden söz sanatı sorabilir. Büyük ihtimalle teşbih, ondan sonra teşhis, intak sanatları, mecaz-ı mürsel gibi sanatlar ön plandadır. Muhakkak gelir veya telmih sanatı ön plandadır, gelebilir. Bunlara da dikkat edin. Kitabınızdaki özellikle örneklere dikkat edin. Çünkü bir edebiyat öğretmeni muhakkak gösterdiğinden soracaktır arkadaşlar. Yani muhakkak kitaptakinin aynısı veya benzerini soracaktır. Dolayısıyla sizler muhakkak kitabınızdaki örneklere çalışacaksınız. Gene masal ve fable ünitesinden masalla fable'ın farklılıklarını, planlarını, planları arasındaki farklılıkları soracaktır. Çünkü bunlarla ilgili kitabımızda örnek sorular var ve şema şeklinde değerli arkadaşlar görseller var. Bunu da lütfen dikkate alın. Ve roman ünitesi. Roman ünitesinin birkaç özelliği biliyorsunuz hikaye ünitesindeki konularla benzerlik göstermekte. Fakat roman daha geniş kapsamlıdır biliyorsunuz. Hikayede tek bir olay etrafında gerçekleşirken romanda bir ana olay ve ana olayı tamamlayan olaycıklar mevcuttur. Bundan dolayı romanla hikaye ayrı birer tür olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktada roman konusunda da ayrıca hassasiyet göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve burada edebiyatımızdaki ilk roman, ondan sonra ne zaman girmiş, roman kahramanlarının özellikleri, Sonra değerli arkadaşlar romandaki anlatım biçimleri, bu hikaye için de tabii ki geçerli. Mesela sevgili arkadaşlar hikayeci anlatım, betimleyici anlatım, bunlar ön plana çıkacak anlatım biçimleri. Bunları da ne yapacaksınız? Hocanız sorarsa bir paragraf verip buradaki anlatım biçimini tespit edin diyebilir. Niçin böyledir diyebilir. Bunu yazacaksınız. Bunlarla ilgili sorularımız da gene arkadaşlar kartlarda, yukarıda videomuzun üstündeki kartlarda mevcut olmakla birlikte kanal sayfamızda oynatma listelerinde sorumluluk sınavları veya yazılı sınavları var 9. sınıfla ilgili. Buradan tıklayarak örnek soruları görebilirsiniz. Gene ders anlatımlarını görebilirsiniz. Gene bir önemli ünite tiyatro ünitesi. Burada da değerli arkadaşlar trajedi, komedi, dram konusu. Bunlar muhakkak karşınıza çıkacak bir tablo halinde. Ve değerli arkadaşlar bu soruda, yani tiyatro konusuyla ilgili hocanız soru sorduğu zaman burada tiyatronun unsurlarıyla roman ve hikayenin unsurları arasındaki farklılıkları da sorabilir. Burada size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi sevgili öğrenciler, tiyatronun unsurlarından birisi dramatik örgüdür. Bu roman ve hikayede yoktur. Roman ve hikayede olay örgüsü vardır. Neden burada bir farklılık görüyoruz? Çünkü tiyatro göstermeye dayalı bir sanattır da ondan dolayı. Onun için burada eğer bize hocamız tabloda soru olarak verirse, boşluk doldurma olarak verirse muhakkak bu iki farklılığı belirteceğiz. Bir de orada tabloda kitabımızda bize verdi değerli arkadaşlar. Kitabımızdan bakabilirsiniz tabloya. Orada bir de çatışma kavramı da tiyatrodaki unsurların içinde yer almakta. Bundan dolayı roman ve hikayedeki roman ve hikayenin unsurlarındaki maddelerle tiyatronun unsurlarındaki maddelerde ufak bir değişiklik var. Ona dikkat ediniz. Hocanız bunu karşılaştırırken sorabilir. Ve değerli arkadaşlar gene tiyatro konusunda edebiyatımızdaki ilk tiyatro eseri. Bu arada tiyatronun sevgili arkadaşlar geleneksel tiyatro ve modern tiyatro diye ikiye ayrıldığını unutmayalım. Geleneksel ve modern tiyatro diye ikiye ayırıyoruz. Bunun alt başlıklarını da hocamız sorabilir. Mesela geleneksel tiyatromuzda Karagöz, Hacivat, Meddah, köy seyirlik oyunları, kukla gibi örnekleri görmekle beraber modern tiyatroda trajedi, dram, komedi türlerini görmekteyiz. Bazen bazı kaynaklar melodramı da bunun içine almakta. Yani müzikli tiyatroyu. Siz bunları madde madde yazacaksınız. Bu arada modern tiyatroyla geleneksel tiyatro arasındaki Benzer ve farklılıkları da hocanız karşılaştırma olarak sorabilir. Bunları da ne yapacaksınız? Yapacaksınız. Mesela geleneksel tiyatroda bir metne dayanmadan, irticalen biliyorsunuz geleneksel tiyatromuz yapılır. Ama modern tiyatromuz bir metne dayanır, bir tekste dayanır biliyorsunuz. Bu da önemli ayrımlardan birisidir. Ve değerli arkadaşlar bir diğer ünitemiz biyografi, otobiyografi, tezkire konularını içeren 7. ünitemizdir. Burada da bizden otobiyografi ve biyografinin farklarını ne yapabilir? Sorabilir. Şimdi değerli arkadaşlar çok önemli bir ünitemiz var. Büyük çoğunlukla hocalar buradan soru sorarlar diye düşünüyorum. Nedir o? Mektup ünitesi, mektup e-posta ünitesi. Burada biz mektup türlerini görmüştük hatırlarsanız 8. ünite. Mektubun kaça ayrıldığını, türlerini sormuş olabilir hocam, sorabilir. Özel mektuplar, ondan sonra iş mektupları, resmi mektuplar, edebi mektuplar. Bunlar önem arz ediyor. Burada özellikle resmi mektuplar başlığı altında dilekçe kavramını görmüştük. Hatırlarsanız sene sonuna doğru, yılın sonuna doğru, Mayıs gibidir bu konu. Burada size hocanız bir dilekçe örneği yazdırabilir yazılıda arkadaşlar. Yani kesin çıkar demiyorum ama hocanız bir dilekçe yazdırabilir. Yani bu noktada uyanık olalım. Peki nasıl yazacağız, ne yapacağız? Bunu da kanalımızda arkadaşlar konuyla ilgili videolarımız var. Oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. 9. sınıf ders videoları veya EBA TV ders konuları diye videomuz var kanalımızda. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu örnekleri de incelemenizi isterim. Ve günlük blog konusu, bu da son ünite. Buradan da bir soru gelebilir. Belki buradan hiç hocanız sormayabilir. Bu noktaya da değerli öğrencilerim dikkat edelim. Evet değerli arkadaşlar, bakın sizlerle neler çıkabileceği üzere ve ne gibi sorular çıkabileceği üzere birkaç husus üzerinde durmuş olduk. Bütün bu ünitelerle ilgili çıkmış sorular veya çıkabilecek sorular kanalımızda mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi yukarıdan kartlara tıklayarak ilgili oynatma listesine ulaşabilirsiniz veya videolar, oynatma listeleri diye başlıklar var. Oynatma listelerine tıklayarak ilgili videoları tıklayarak video listesinin içinden seçerek istediğiniz videoyu da izleyebilirsiniz. Değerli arkadaşlar tekrar uyarıyorum. Muhakkak bakın ders kitabımız ünite sonu sorularını muhakkak çözelim. Bunları çözmeden sakın sınava girmeyelim. Aynı zamanda kitabın içindeki etkinliklere de göz atalım. Bunlarla ilgili kanalımızda videolarımız var. Bunları da izleyelim. Evet değerli arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle bir sohbet videosu sizlerle gerçekleştirmiş olduk. Bu sohbet videomuz Sonrası sizleri kanalımızdaki bu sorumluluk sınavları ile ilgili videolara yönlendireyim. O videoları lütfen izleyin ve onlara çalışın. Hepinize gireceğiniz sınavlarda, sorumluluk sınavlarında başarılar diliyorum arkadaşlar. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ediyorum. Arkadaş çevrenizle de paylaşırsanız sevinirim. Konularla ilgili, sınavlarla ilgili sorularınız da olursa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince tüm arkadaşlarımıza ne yapıyoruz? Ulaşmaya çalışıyoruz. Onlara cevap vermeye çalışıyoruz. Hepinize sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.